Merhaba çocuklar. Bugün sizinle toplama işlemini yapacağız. Burada gördüğünüz gibi toplama işlemleri var. Burada ilk işlemimiz 3 artı 2 eşittir kaç ediyor? Sayalım mı? Bakın burada ellerimiz var. Ellerimizle sayalım. 1, 2, 3, 3 artı 2, 4, 5. İşlemimizin sonucu kaçmış? 3 artı 2, 5. Bakalım ikinci işlemimizde ne yazıyor? İkinci işlemimizde 4 artı 3. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 4 artı 3. 1, 2, 3. Kaç parmağımız kapandı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkinci işlemimizin sonucu ise 7. Üçüncü işlemimize bakalım. 5 artı 5. Hadi bakalım bu işlemi de yapalım. Sayıyoruz tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 artı 5. Tekrar sayıyoruz ikinci rakamımızı. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kaç oldu? 5 artı 5. 10 parmağımız da kapandığı için 5 artı 5, 10. Hadi bakalım. Sizler de toplama işlemi yapıyorsunuz. Anlaştık mı? Hoşça kalın.